Değerli arkadaşlar hoş geldiniz. 7. dersimiz, 7. dersimizde artık öğrenme öğretme kuramları, eğitimin temel kavram ve kuramları diyorduk ya. İşte o kuramlara başlıyoruz. Arkadaşlar öğrenme kuramları, öğretme kuramları diye böyle bir başlık, böyle bir içerik oluşturmaya çalıştım. Bunu yaparken yine söylüyorum, akademik kaynakları tarayarak bunu yapmaya çalışıyorum. Akademik kaynaklarda da hepsinde ortak bir anlayış yok maalesef. İşte bazısı, örnek veriyorum, öğrenme kuramlarını bilişsel davranışçı yapılandırmacı alıyor. Bazıları bilişsel davranışçı, bilişsel ve davranışçı ayrı. İşte hümanist, bilgi işleme kuramı, gestalt kuramı, farklı farklı alanlar var. İşte buradaki bilişsel öğrenmenin içerisinde bilgi işlem kuramını dahil eden, gestaltı dahil edenler var. Farklı farklı sınıflamalar var. Ben ortak olarak nasıl söyleyeyim, kaynakları tarayarak ortak bir bütünlük oluşturarak öğrenme kuramlarını bu şekilde 6 tane anlatacağım. Genel özelliklerinden bahsedeceğim. Detaya çok fazla inmeden ana hatlarıyla öğrenme kuramlarını size izah etmeye çalışacağım. Bu konu aynı zamanda program geliştirmenin psikolojik temelleri içerisinde de var. Gelişim ve öğrenme psikolojisi o kısmın içinde anlatılacak. Ben anlatacağım ya da başka bir hocamız anlatacak ama anlatacağız arkadaşlar. Burada ana hatlarıyla vereceğiz. Öğretme kuramları ise 16 tane kuram aldım buraya. Niye böyle yaptığımı söyleyeyim. Kitaplardan yine ortak bütünlük oluştururken olmayanları söyleyeyim size. Probleme dayalı öğrenme yoktu ama Maarif modelinde proje var. Bak proje var. İkiz kardeşi problemi de ben dahil ettim. Maarif modelinin içerisinde işbirlikçi öğrenme var. Maarif modelinin içerisinde başka yaşantısal öğrenme var. Harmanlanmış öğrenme var. Farklılaşmış öğretim var. Kesinlikle soru. Bağlam temelli öğrenme var. Sorgulamaya dayalı öğrenme var. Bu kırmızılar 2, 4, 6, 7 tanesi Maarif modelinin içerisinde arkadaşlar olan kuramlarımız. Şimdi proje var, ikiz kardeşi problemi koydum. Diğerlerini niye aldım buraya derseniz, yani yine söylüyorum, üniversitelerde okutulan işte hocaların çıkardığı kitaplara baktığımda orada buraya ilave etme gereği duyduğum yerler var. Mesela çoklu zeka, Çağdaş'ta da var, şu an var. Buraya koyduk. Yapılandırmacı yaklaşım.
Aldık. Tam öğrenme gelenekseldir ama bazı kitaplarda var, aldım. Burada beyin temelli öğrenme kitaplarda var, aldım. Ona çok benzer olduğu için kuantumu aldım. Yani şu ikisi yok ama bu ikisini benzer olduğu için buraya dahil ettim. Öğretim etkinlikleri yaklaşımlarda var. Yine buraya harmanlanmış, farklılaşmış öğretim var ya, bunlara çok benzeyen ters yüz öğrenmeyi, otantik öğrenmeyi aldım. Yani bakarken net bir içeriğimiz olmadığı için eğitimin temel kavramları kuram ve uygulamalar diyoruz ya. İşte öğrenme kuramları, öğretme kuramları, yöntem, teknikler vesaire bunlar anlatılmak zorunda. Ben size maarif modelini de anlattım ama bir başlığımda şöyle olacak. Maarif modelinde kullanılan yöntem, teknikler. Dolayısıyla onun içinde de yöntem, tekniklerden bahsedeceğiz. Mesela değer öğretim yaklaşımlarını size anlatacağım. Maarif modelinin içinde var. Değer açıklama, ahlaki muhakeme, değer telkini, değil mi? Bunları anlatacağım. Artı değer öğretiminde ne kullanılır? Örnek olay, tartışma, işte rol oynama, drama, eğitsel oyun, bunları anlatacağım. Dolayısıyla işimiz çok. Hadi başlayalım öğrenme kuramlarına. Ana hatlarıyla öğrenme kuramları neler? Arkadaşlar kuram bir bilim tarafından ortaya konmuş sistemli, düzenli kurallar bütünüdür. Öğrenme öğretme etkinliklerine yön veren temel felsefe bakış açısıdır. İşte davranışçı, bilişsel diye böyle ayırıyoruz. Öğrenme kuramları öğrenmeye ilişkin daha önce denenmiş bir şekilde ispat, yani faydası, yararlı olup olmadığı, bazen artık işlevini kaybettiği vesaire denenmiş bilgilerdir. Düzenli bir biçimde o bilgiler bir araya getirilir, birbiriyle çelişmez hale getirilir ve o artık o bilime yön verir arkadaşlar. Burada öğrenme kuramlarının sunduğu bilgilere dayanarak öğrencilerin öğrenme sürecini biz daha iyi tanımlayabiliriz. Ona göre de daha iyi öğretim etkinlikleri düzenleyebiliriz. Kuramların önermelerinden çıkarsama yapan öğretmenler uygulayabilecekleri bir öğrenme yöntemi geliştirirler. Hatta artık bugün ne diyoruz? Farklı yöntem, teknikler, farklı içerikler ortaya koyuyoruz ki bunu işte kuramlardan aldığımız, oradaki amaçlardan aldığımız bilgiye göre, verilere göre yapıyoruz. Kuram özetle bir bilime temel olan, bir bilim tarafından ortaya konan sistemli, düzenli kurallar bütünüdür. Temel yaklaşımdır, bakış açısıdır.
6 tane kuramı ana hatlarıyla size söyleyeceğim. Dediğim gibi kaynaklara göre farklı farklı sınıflamalar vardır. Gelsin davranışçı kuram. Davranışçı kuram işte Watson, Thorndike, Skinner, Tolman, Pavlov gibi temsilcileri var. Uyarıcı tepki arasındaki bağ ile davranışı açıklamaya çalışır. Öğrenme organizmanın davranışlarındaki değişiklik oluşturulması sürecidir. Yani ben de kalıcı bir değişiklik varsa davranışlarımda ben o bilgiyi, o konuyu öğrenmiş oluyorum. Kişi bir davranışı yapıyorsa öğrendi, yapamıyorsa öğrenemedi. Yani öğrenip öğrenmediğim neyle alakalı? Davranışlarımla alakalı. Davranışçı yaklaşımlar klasik ve edimsel koşullanma diye ikiye ayrılır. Ki bunlar işte öğrenmenin konusudur. Bunlar psikolojik temelin içerisinde birazcık daha genişletilerek anlatılacaktır. Klasik koşullanma ve edimsel koşullanma. Klasik koşullanmada Pavlov, onun meşhur işte köpek salya deneyi, edimsel koşullanmada da Skinner karşımıza çıkar. Ne diyor davranışçılar? Uyarıcılar ile ona bulunan tepki. Bir davranışın oluşabilmesi için, öğrenmenin oluşabilmesi için uyarıcı ve ona karşılık gelen bir tepki olacak. Burada uyarıcı organizmayı harekete geçiren iç ya da dış olaylardır. Dış olayların da önemini çok fazla ortaya koyarlar. O yüzden pekiştirme ve pekiştireç ve cezanın yeri çok fazla vardır davranışçı kuramda. Bilişselciler daha çok içsel yapıyı önemser. Bu etki sonucu organizmada oluşan psikolojik ya da fizyolojik değişmelerin tümü davranış ya da tepki olarak gösterilir. Yani bir uyarıcı bana geldi, içten ya da dıştan, ben onun karşılığında bir tepki verdim. İşte o verdiğimiz tepkiye biz ne diyoruz? Davranış diyoruz vesaire. Davranışçı yaklaşım, davranışçı kuram hayvanlar üzerinde deneyler yapmış. Bundaki sonuçları daha çok insanlar üzerinde uygulamaya konmuş. Oradan genellemeler yapılmış. Davranışçı kuramlar uyarıcı ile davranış arasında bağ kurarak ve o davranışın olumlu olduğunda pekiştirmesi yolunu seçerek kalıcılığını sağlamaya çalışmışlardır. Bu yaklaşımın amacı nedir? Öğrencinin davranışlarını değiştirmek, yani olumlu yönde değiştirmek. İstenilen davranışları ona öğretmektir ve bir davranışı tekrar yapılır hale getirmek için de pekiştireç kullanacağız. Onu tekrar ettireceğiz. Tekrar edilen davranışta alışkanlık haline getirilecek ve yapılacak. Peki istenmeyen bir davranış varsa hoşa gidilmeyen bir durum yaratılır. Yani ceza verilir. O davranıştan kişi uzak durur. Ödül ve ceza ile Çocuğa davranışı kazandıracağız. Bilişsel öğrenme kuramı davranışçılara tepki olarak ortaya çıkmış ve demişler ki öğrenmeyi insanın hafızasında meydana gelen zihinsel faaliyetlerdir. Burada ön bilgi, bilgi işlem süreci, bilginin kodlanması gibi kavramlar üzerinde durulur ve bu kurama göre öğrenmenin davranışsal çıktı doğurmasına gerek yok. Yani illa bir şey görmeme, yapmama gerek yok. Öğrendim ama burada. Yani somut olarak, davranış olarak ortaya konmayabilir diyor. Bilişsel öğrenme kuramına göre yeni bilgilerin anlamlı olması için bireye bir şeyler açıklayabilme gücü vermesi, önceki bilgileriyle uyumlu olması, onları genişletme olanağı sunması gerekiyor. Ve burada arkadaşlar okuduğumuzu ya da dinlediğimizi, bir şey okuduk ya da dinledik. Biz onu kullanabiliyorsak, anlamlandırabiliyorsak onu öğrenmiş oluruz. Ama ben kullanamıyorum onu, okudum, dinledim, birisi anlattı, kullanamıyorum, anlamlandıramıyorum, oturmuyor. O zaman onu öğrenmiş olmuyoruz. Devam ediyoruz. Birey belli bir yer ve zamanda öğrendiği bilgiyi davranışçı kuramdaki gibi ortaya koymak, somut olarak göstermek zorunda değildir. İstediği yerde zamanda gösterir. Var bende ama o an onu sergileyebilirim. Daha sonra yapabilirim. Öğrenmede dışsal unsurlardan ziyade öğrenmede içsel güdüleme etkilidir. Dolayısıyla başkalarının ödül vermesi, işte atıyorum pekiştireç vermesi çok da önemli değildir. Önemli olan bireydir. Öğrenme birey istediği zaman gerçekleşir. Buraya %100 katılıyorum. Öğrenmenin sorumluluğu bireye aittir. AGS değişti sınav, AGS oldu şöyle. Ya sende bitiyor her şey. İste, mücadele et, sen bu istediğine ulaşabilirsin. Arkadaşlar ha bir de şunu söyleyeyim. Notlarımızı Instagram biom'da orada link var. Oraya tıklayarak istediğiniz notu alabilirsiniz. Bu notun tamamı orada. 25 TL'lik bir ücreti var. Burayla uyumludur. Dediğim gibi gerçekten alalım bir slaytı, ismini değiştirelim, böyle çalışmıyorum. Kitapları alıyorum, bir bütünlük oluşturuyorum. Eksiğimiz olmasın. Fazlamız olsa evet ama çok fuzuli bilgi de olmasına gerek yok. Bizi hedefe götürecek değerli toplu bilginin olması lazım. Burada ne demiş bilişselciler? Bireyin yeni gelen bilgiyi öğrenebilmesi için öğrenme işine etkin olarak katılması lazım.
Sunulan bilgileri, uyarıcıları seçmesi, istediğini alması, onları anlamlı hale getirmesi ve ona uygun şekilde davranması gerekir diyor bize bilişsel kuramlar. Birey çevrede sunulan uyarıcılardan hangisini seçeceğine yine kendisi karar verir. Yani birey içsel yapımız, zihinsel süreçlerimiz önemli. Biliş nedir? O bilmemizi sağlayan, öğrenmemizi sağlayan insan zihninin dünyayı, çevresindeki olayları anlamlandırmaya yönelik yaptığı tüm işlemler biliştir. İşte o bilişsel süreçler bizim öğrenmemizi sağlar. Dıştan alınan uyarımların algılanması, önceki bilgilerle karşılaştırılması, yeni bilginin sentezlenerek oluşturulması, öğrenilen bilgilerin depolanması, yerine göre hatırlanması, zihinsel süreçlerin işte kalitesi, mantığı, değerlendirilmesi, bağlantısı vesaire hepsi bilişsel faaliyetlerdir. Dolayısıyla bilişsel kuram bu şekilde öğrenmeyi ortaya koyuyor. Sosyal öğrenmede de Bandura diyor ki arkadaşlar gözlem ve taklit. Sosyal öğrenmede özellikle gözlem ve taklit var. İnsanlar etrafında özellikle değer verdiği kişileri gözlemler, taklit eder. Sosyal öğrenme bireylerin çevresindekilerin hareketlerine, etrafında olup biten olaylara bakarak yeni bilgiler öğrenmesidir. Burada öğrenen kişi gözlemci, genellikle çocuk, uyarıcı model kişi de nedir arkadaşlar? Uyarıcı da nedir? Model kişinin davranışlarıdır. Anne babanın, abinin, ablanın, öğretmenin davranışlarıdır. Öğrenen kişi gözlemci, uyarıcı da model kişinin yaptığı davranışlar. Ben onları göreceğim, yapacağım, yapmayacağım. Ne demiş mesela? Dikiş makinesini kullanma, diş fırçalamayı anne babaya bakarak öğrenme. Namazı anne babayı küçük çocuklar ne yapıyor? Hiçbir şey bilmiyor ama namaz kılmaya çalışıyor. Gözlem ve taklitte yaptığı davranışlar. Sosyal öğrenmede model alma, gözlem, öz yeterlilik, öz düzenleme, öngörü kapasitesi, hatırlama, performans kalitesi, güdülenme, davranışın tekrar ve kalıcılığı gibi kavramlar önemli. Burada öz yeterlilik bir adım daha önemli. Kişinin önemli gördüğü kişilerin davranışlarını model alması veya kişisel anlamda kendisinin yetersiz olup olmadığını belirlemeye yardımcı olduğuna değinilir. Yani ben öz yeterliliğim varsa bu önemli gördüğüm kişilerin davranışlarını yapmaya çalışıyorum ya da öz yeterliliğim yoksa birazcık daha çekingen oluyorum, uzak duruyorum burada. Öğrenme sürecinde olumlu beklenti ve düşünmenin yüksek, Başarısızlık duygularının ise düşük öz yeterlilik inançlarıyla ilişkisi varmış. %100 doğrudur. Yani öz yeterlilik ya da özgüven, değil mi? Sen, ben evet burayı yapabilirim, öğrenebilirim. Bu yüksekse başarın öğrenme sürecinde daha fazla. Ben yapamam, öğrenemem diyorsan başarın, seviyen ister istemez düşüyor. Burada özellikle öz yeterlilik kavramı okulda, öğrenmede, meslek seçiminde, sosyal becerilerimizde, hayatın birçok alanında kişinin davranışlarını olumlu ya da önemli derecede etkilemektedir. Öz yeterliliğimizi ise olumlu, değilse olumsuz. Bandura'nın sosyal öğrenmesi ya da gözlem yoluyla öğrenmesinde yaş, cinsiyet, statü, gözlemcinin ile modelin benzerliği, uyumu, modelin sergilediği davranışın çeşitleri, ödül çeşitleri önemli. Özellikle giyim tarzı, sohbet etme, takım tutma, arkadaş bulma, anne ya da baba gibi yaşamımızda önemli yer tutan birçok durumu direkt ya da dolaylı yolla gözlemleyerek kişi öğrendiğini fark edebilmeli. Gerçekten öyle. İçinde bulunduğumuz sosyokültürel çevreye uygun giyiniyoruz. Uygun davranıyoruz. Ya işte sana yakışıyor mu? Bak arkadaşına bak, sana yakışıyor mu öyle bir arkadaş? Değil mi? Ya da aklıma böyle bir örnek geldi ama ben de kalsın. Bu yaşta bile yani bir iki sene önce birkaç kişi dedi hocam ya sizin işte arkadaşınız şu arkadaşınız, onunla sizi bir arada görünce garipsiyoruz. Yani uymuyorsunuz birbirine. Ya ben de ya da onda bir yerde bir gariplik var. Doğru mu? Doğruydu. Onu da söyleyeyim. Örtük bir mesaj olsun. Takım tutma. Bir anne baba ki hangi takımı tutuyorsa çocuk %99 onu tutuyor. Yani bizim mesela Trabzon'da var. Oğlum da seni sevecek diye şeysi var, slogan var. Yani öyle bir ritüel var diyelim. Ama ne yapılıyor? Bu böyle Fenerliyse anne baba çocuk büyük oranda Fenerli. Galatasaraylıysa Galatasaraylı, Beşiktaşlı böyle gidiyor. Yani sosyal öğrenmenin gerçekten çok önemli bir yeri var hayatımızda. Öğrenme yaşantılarımızın önemli bir kısmı direkt yani doğrudan ya da dolaylı şekilde modelleme yoluyla öğreniyoruz. Çocuklar özellikle büyüklerinin söylediklerinden çok yaptıkları davranışlara bakarlar. O işte doğru model olma. Biz aile eğitimlerinde de özellikle ergenlik döneminde çocuklara model olacak etraflarındaki rol model kişileri uygun olan, çocukları olumluya götüren rol modeller seçmeye çalışıyoruz. İşte bir amca olur, dayı olur, teyze olur, hala olur ya da bir işte çok sevdiği bir mahalledeki abisi, ablası olur. Onun için bir rol modeldir.
Geçtik. Hümanist öğrenme kuramı Maslow ve Rogers bireyi diğerlerinden farklı kılan, ona özgü olan duyguları, algıları, inançları, amaçları, yani bireyin kendine ait, kendine has özellikleri olduğunu, her bireyin biricik tek olduğunu ortaya koyar hümanist öğrenme kuramı. İnsanın doğuştan iyi olduğunu, bu potansiyelle dünyaya geldiğini ve bizim bu potansiyeli geliştirmemiz, ortaya çıkarmamız gerektiğini savunur. Yaşam boyu öğrenme, kendi kendini geliştirme burada önemlidir, önemli bir amaçtır. Bunun için hümanist bireyde kişi kendini gerçekleştirme yolunda yaşam boyu mücadele eder diyeceğiz. İnsancıl yaklaşıma göre benlik ve diğer kişilik özellikleriyle öğrenme arasında yakın bir ilişki var. Benlik ve kişilik özellikleriyle öğrenme arasında yakın bir ilişki var. Bu bakımdan çocukların küçük yaşlardan itibaren sağlıklı ve olumlu benlik geliştirmelerine yardımcı olacağız. Yani okulun, öğrenmenin çocukların sağlıklı, olumlu benlik geliştirmesinde çok çok etkisi vardır. Şöyle söyleyelim. Okul öncesinin amaçlarında vardı değil mi? Olumsuz çevreden gelen çocuklara uygun ortam yaratmak. İşte onları o kötü aile çevreye bırakmadan okul ortamında eğitim yoluyla, öğretim yoluyla sağlıklı, olumlu kişilik kazandırırsak toplum iyi olur. Değil mi? Rogers özellikle saygı, empatik anlayış, güven, özgürlüğün bir sınıf ortamında olması gerektiğini söyler. Eğer böyle bir ortam varsa, öğretmenler böyle bir ortamı yaratırlarsa orada öğrenci kendini gerçekleştirir. Kendini tam olarak ortaya koyar. Saygı, empatik anlayış, güven ve özgürlük olacak. Güvenli bir sınıf ortamında köklü davranış değişikliği gerçekleşebilir. Bu güvenli ortamın vazgeçilmez 3 tane özelliği var. Koşulsuz saygı, empatik anlayış ve dürüstlük. Yani biz öğrencilere karşı samimi, şeffaf, dürüst olacağız. Empati kuracağız, onları anlamaya çalışacağız ve onları oldukları gibi kabul edeceğiz. Bunlar sınıf ortamları için, çocuklara olumlu davranış kazandırmak için olmazsa olmaz özelliklerimiz. Bilgi işlem kuramı arkadaşlar, bilgi işlem kuramı bilişsel bir yaklaşımdır. Bazı kaynaklar onun içinde veriyor onu. Ayrı bir kuram olarak da almıyor. Ben genel olarak genele bakarak böyle bir sınıflama yaptım. Burada bilgisayarın çalışma sistemiyle insanın bilgiyi işleme süreci arasında benzerlikler yapılıyor. Analoji, yani analojiler kuruluyor ve deniyor ki günümüzde insanların bilgiyi alması, kaydetmesi, istendiğinde geri getirmesi ve problem çözmesiyle insanın bilişsel öğrenme süreci arasında paralellik gösteriyor. Yani bilgisayar aldı, depoladık, koyduk, geri getirdik, orada bir olayı çözdük. Bununla insanın bilişsel öğrenme süreci paralel, birbirine benzerlik gösteriyor. İşte bundan yola çıkarak kuram oluşturmuşlar. Bilgiyi saklamak ve organize etmek için Bilgisayarlar bir model olarak insanın öğrenme performansına dönük basitleştirilmiş açıklamalar, şablonlar sunmuş bize bilgi işlem kuramı. Demişler ki duysal kayıt dediğimiz kısım var. Orada bilgileri alıyoruz, tanıyoruz, dikkat ediyoruz, algılıyoruz. Adam bir ses hiç duymuyorsun, algılamıyorsun, fark etmiyorsun. O şu an sana bana gelmiyor. Ama dikkat ettik, odaklandık, algıladık, tanıdık. Onu aldık mı? O hemen kısa süreli belleğe. Kısa süreli bellekte olabildiğince örgütlenip orada kalıyor. Kullanmadığımızda unutuluyor, yok olup gidiyor. Ama eğer tekrar edersek, anlamlı kodlamalar, benzetmeler, gruplamalar, ilişkilendirmeler yaparsak o kısa süreli bellekteki bilgi uzun süreli belleğe gidiyor. Orada hard diske yazılıyor ve orada kalıyor. İşte o bilgi artık unutulmuyor. İstediğimiz zaman da o uzun süreli bellekteki bilgiyi alıp hatırlayıp geri getiriyoruz. O anda kullanıyoruz. Tekrar işimiz bittiğinde bilgi yerinde zaten kalıyor. Çünkü uzun süreli bellekte kalıcı. Ama o bizim gün içinde kısa süreli belleğe attığımız geçici belleğimizdeki bilgilerin anlamlandırmadığımız, kullanmadığımız, gruplamadığımız, ilişkilendirmediğimiz olan kısmı günün sonunda ne yapılıyor? Siliyor, gidiyor, geri dönüşüme oradan yok olup gidiyor. İşte bizim amacımız özellikle öğrenirken bilgi işlem kuramında bilgiyi uzun süreli belleğe aktarmak, kalıcı hale getirmek. Bunun yolu da anlamlı öğrenmeyi sağlamak, konular arasında bağlantı kurmak, tekrar etmek, bu şekilde işte soru çözmek, deneme çözmek, bu şekilde ilerlememiz gerekiyor. Gestalt ana hatlarıyla değiniyorum. Yine dediğim gibi psikolojik temelin içerisinde bunlara yer verilecek. Gestalt kuramı da Almanya'da 1910 ile 30 yıllar arasında Köhler, Koffka ve Wertheimer'in ortaya koyduğu çalışmalarla oluşturulmuş. Gestalt'ı az çok biliyoruz. Yani bütün parçaların tamamından daha büyük bir kavramdır. Yani bütün parçaların toplamından daha fazladır. Araştırmacılar insanı ayrı ayrı çalışan organların bir araya gelmesine bağlı bir toplam değil, parçaların bir araya gelmesinde daha fazla anlam ve beceri ifade eden bir bütünlük olarak görür. Ya toplayalım 10 tane uzvumuzu bir araya getirelim insanız. Hayır, insanoğlu ondan daha farklı bir şey. İşte onu ortaya koymaya çalışıyor. Bir işlev olarak onu oluşturan parçaların tamamından daha mükemmel, daha gelişmiş ve daha fonksiyonel sonuçlar üretebiliriz. Bütünün önemli olduğunu, bütüncül öğrenmelerin önemli olduğunu ortaya koyuyor. Bir benzetme yapıyor. Otomobilin parçaları, metali, işte lastikleri, motoru, yakıtı, elektrik aksamı, iç donanımı, dış donanımı hepsi Hepsi bir araya gelince bir otomobil oluyor. Ama o otomobil o parçaların bir araya gelmesinden daha değerli, daha önemli, daha anlamlıdır diyeceğiz. Önemli olan şey parçaların bir araya gelmesinin doğurduğu sonuç kadar bu bütünleşmeyi kavrama, kullanabilmemizi sağlayan algısal farkındalıktır, bütünleşmedir yani. Bu aşamada bilişsel özelliklerin, içgörü yeteneğinin, şekli oluşturma sürecinin, problem çözme, bilgiyi transfer etme, anlamlandırma ve sürekliliği kavrayabilmenin öğrenme süreci üzerindeki rolü büyüktür. Yani sadece parçaları topladık, bir bütünlük oluşturmuyoruz. O bütünlüğü kavrama, algılama, o bütünlüğü oluşturabilme, onun farkında olma, anlamlandırma sürecinin çok daha önemli olduğunu söylüyor bize Gestalt kuramı. Şimdi değerli hocalarım, burada bu videoyu bitiriyoruz. Yine söylüyorum, burayla alakalı olarak öğrenme öğretme kuramları dediğimiz zaman davranışçı, bilişsel, sosyal, hümanist, bilgi işlem ve Gestalt kuramlarının ana hatlarıyla değindik. Bunu belirtmek istiyorum. Öğrenme, öğretme kuramları diyoruz. Bundan sonraki bu konu programın temellerinde, eğitimin temellerinde özür diliyorum. Psikolojik temel içerisinde gelişim ve öğrenme var. Orada da bura tekrardan ele alınacak, birazcık daha açılacak, bunu belirtmek isterim. Şimdi işimiz ne? Öğretme kuramları. Bu kuramlarda bizler için maarif modelinde geçtiği için son derece önemli. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.